Ah, hoş geldin Kudret.
Hoş bulduk Zeliş. Hah, gel gel.
Sen niye geldin ya buraya?
Ya anahtarı ver. Evden sözleşmeyi almam lazım.
Veremem. Yok sana anahtar falan. Hadi.
Ya Allah Allah, delirtme adamı kızım. Yeni işin sözleşmesi diyorum sana. Yarın sabah Salih'e vermem lazım.
Veremem Kudret. Ben yokken benim evime giremezsin. Ayrıca şu an hiç müsait değilim, meşgulüm. Hadi Kudretciğim, hadi.
Ya, çok belli, çok meşgulsün. Akşam gezmelerine de başlamışsın hemen. İyi, tamam. Madem sen buradasın, ben de buradayım o zaman. Vay Ömer!
Oh be abi iyi ki geldin var ya, sıkıntıdan patladım ha, gel geç şöyle.
Ay şuna, ay şuna bakar mısınız ya? Boğarım ben bunu yüzsüzü ya.
Hayırdır, senin ne işin var bunların arasında?
Ha, sen duymadın mı? Nermin evleniyor.
Hadi canım.
Tabii. Müstakbel damadımız birazdan burada olacak.
Hay desene biz kız tarafıyız.
Ha.
Her şey çok güzeldi, ellerine sağlık.
Gerçekten canım ya.
Afiyet olsun. Lütfen siz hiç rahatsız olmayın. Ben hepsini hallederim.
Daha sonra yapsak olmaz mı?
Tabii, olur.
Ben izninizle birkaç şey söylemek istiyorum. Sanırım hepiniz biliyorsunuzdur Nermin'e evlenme teklif ettiğimi. O da kabul etti ve beni dünyanın en mutlu insanı yaptı. Bu yüzüğü restoranda kabul etmemiştim. Ama şimdi bunu parmağında görmek inan beni çok mutlu edecek. Ve ben de seni mutlu edebilmek için hayatımın sonuna kadar elimden gelen her şeyi yapacağıma dair burada. Arkadaşlarının önünde sana söz veriyorum.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. İrem geldi galiba. Ben kapıyı açayım.
Tebrikler. Ben çok kötü oldum ya. Ay dur yapma Yasemin, ne olursun. Ben de çok kötü oldum zaten. Şimdi koy vermek istemiyorum can düşmanımın önünde lütfen.
Siz Nermin Kılıç mısınız?
Evet benim.
Ben Altay'ın akrabasıyım. Kendisi burada galiba.
Ah, buyurun buyurun içeri. Evet. Ah, keşke daha önce gelseydiniz. Altay da söylemedi.
Ben size hemen bir tabak hazırlayayım.
Buraya yiyip içmeye gelmedim.
Nazan, ne işin var senin burada?
Ya sen? Yeni dostlar mı edindin kendine?
Biz nişanlandık.
Nişanlandın ha? Elini çabuk tutmuşsun demek. Karını öldürdüğünü söyledin mi peki? Elinde karının kanıyla dolaştığını.
Karım beni terk etti.
Ve hiçbirimiz bulamıyoruz niyeyse. Ne teyzemler ne biz. Öylece yerin dibine giriverdi.
Altay, kim bu kadın? Neler söylüyor böyle?
Sana bu kısmını anlatmadı değil mi?
Nazan sus artık.
Yaklaşma bana.
Oynadığın oyun bittiyse lütfen çekip gider misin?
Seni kandırmasına izin verme. Aklın varsa uzaklaş. Seni de öldürür bir katil o.
Lütfen hemen evimi terk edin.
Tamam. Aptallık et. Evlen onunla. Ama sen de kayıplara karışırsan şaşırmam.
Nermin. Nermin. Ben senden nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum.
Karın, karın kayıp mı senin?
Evet. Onu aradım. Çok aradım. Akrabalarına sordum. Tanıyan herkese sordum ama kimse hiçbir şey bilmiyor. Kasıtlı yaptı. Beni cezalandırmak için.
Yoksa hala evli misin?
Hayır. Bak. Biz, biz zaten boşanacaktık. İkimiz de avukatlarımıza vekalet verdik. O evi terk ettiğinde mahkeme bizi anında boşadı. Nermin, lütfen bana inan. Ben masumum. Ben seni seviyorum.
Bana inanıyorsun değil mi?
Altay, sana inanıyorum. Sen, sen çok iyi bir insansın. Sana güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum.
Lütfen bırakır mısın? Elim acıyor.
Geliyor, geliyor.
Ben size tatlı getireyim.
Nermin'cim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.